Evet abilerim, ablarım, kardeşlerim bugün neredeyiz? Evet bugün Milton Keynes ve Luton'dayız. Allah razı olsun arkadaşlar bizlere maklube yapmışlar. İstiyorsanız Bismillah diyelim vuralım mı? Evet. Evet. Bakalım. Bakalım. Maklube. Maklubelerimiz nasıl olmuş? Evet temsilcilerimiz buyurun. Kaldırabiliriz.
Deneme
Evet Bismillah. Evet herhalde kaldıramayacaklar. Ben yardım edeyim.
Çekiyorum şu anda.
Evet siz o taraftan tutun ben bu taraftan tutuyorum. Hazır mıyız? Bir, iki,
Hadi kaldırın ya.
üç. Wow. Evet.
Aa, sanki bir tık yanlış kaldırıldı.
Evet. Şunu da kaldıralım şöyle. Evet. Yapanlardan Allah razı olsun. Evet. Bismillah diyelim bakalım mı tadına?
Evet.
Evet bakalım. Nasıl olmuş? Wow. Nasıl olmuş tadı? Çok güzel.
Güzel.
Milton Keynes ve Luton'dan selamlar ve hürmetler. Evet abi.